Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu videomuzda isim, fiil ve olumsuzluk ekini birbirinden ayırt etmeye çalışacağız. Yani isim fiil eki olan mame ve olumsuzluk eki olan mame'yi birbirine karıştırmayacağız. Hemen örneklerimiz üzerinden başlıyoruz. Biraz düşünmeye ihtiyacım var. Şimdi burada ne yapacağız peki? Bunu ayırt etmek için şöyle bir yöntem deneyebiliriz. Eğer mame eki isim fiilse üzerine bir tane daha mame getirebiliriz. Değilse yani olumsuzluk eki ise getiremeyiz. Bakalım, biraz düşünmeye ihtiyacım var. Biraz düşünmemeye alıyor mu? Alıyor. O zaman buradaki mame neymiş? Daha doğrusu m nedir? İsim fiil olarak kullanılmıştır. Çünkü ikinci m'yi aldığı için düşünmeye, düşünmemeye olduğu için isim fiildir. Tabi bu bir yöntem, anlamından anlıyorsanız işiniz daha kolaydır. Direkt okuyup anlıyorsanız o daha kolay olarak yapabilirsiniz yani. Sen onları düşünme, ben hallederim. Şimdi sen onları düşünme. Düşün düşünme. Zaten olumsuz olduğu belli. Ancak deneyelim, ikinci M'yi getirmeye çalışalım. Sen onları düşünmeme olur mu? Olmaz. O zaman bu nedir? Olumsuzluk ekidir. Şiiri ve hikayeyi okumayı unuttum. Okumayı, okumamayı oluyor mu? Oluyor. O zaman isim fiildir. Bence o şiiri ve hikayeyi okumasın. Peki ikinci ma getirelim. Şiiri ve hikayeyi okumamasın. Oldu mu? Olmadı. O zaman kendisi demek ki olumsuzluk eki ki üzerine başka bir mame almıyor. Olumsuzluk eki. Ayakkabıyı denemesi yarım saat sürdü. Denemesi, denememesi yani giyip çıkarmak anlamında. O zaman buradaki m nedir? İsim fiil olarak kullanılmıştır. Ayakkabıyı deneme çünkü ben aldım. Yani dene deneme. Burada olumsuz, ayakkabıyı denememe olur mu? Cümledeki anlamına göre olur mu? Olmaz. O zaman zaten bu nedir? Olumsuzluk eki almıştır. Onun için olumsuzluk eki yazıyorum. Uzun yıllar bir dergi için deneme yazmış. Şimdi burada buradaki M2 isim fiil olarak kullanıldı. Olumsuzluk eki olarak kullanıldı. Peki kalıcı adlarda olabilir mi? Evet. Uzun yıllar bir dergi için deneme yazmış. Artık deneme onun adıdır. Yani bu kalıcı ad yapmıştır. Kalıplaşmış dediğimiz. Beni anlamamasına çok üzüldüm. Peki iki tane mame üst üste geldiğinde ne yapacağız? O zaman birincisi beni anlamasına, anlamamasına. Birincisi olumsuzluk eki iken ikinci ma nedir? İsim fiil olarak kullanılmıştır.
Şimdi iki tane ma üst üste geldiğinde birincisi olumsuzluk, ikincisi isim fiil dedik. Bunu bir kenara yazıyoruz kafamızda. Kesinlikle çarşıdaki evi satmamalısın. Şimdi iki tane mame olduğunda böyle birincisi olumsuzluk, ikincisine isim fiil dediğimizde öğrencimiz bunu görür görmez işte olumsuzluk, isim fiil diyor. Ancak şuna dikkat etmek lazım. Satmamalısın. Buradaki ma olumsuzluk eki, ikincisi isim fiil değil. Bu ma değil arkadaşlar. Malı, yani buradaki kip eki, buna da dikkat etmek gerekir. Bunu karıştırmıyoruz. Eve erken gelmesine hepimiz sevindik. Gelmesine, erken gelmemesine isim fiildir. Artık hiç kimse geç gelmesin iş yerine. Gelsin gelmesin. M burada nedir? Olumsuzluk ekidir. Ben gülmeyi ve eğlenmeyi severim. Gülmeyi, eğlenmeyi. Her iki de M burada nedir? İsim fiil olarak kullanılmıştır. Ne olur sürekli gülme, başım ağrıdı. Gül, gülme olumsuzluk ekidir. Ben yüzmeyi erken yaşlarda öğrendim. Yüzme eyleminden bahsettiği için isim fiildir. Derin yerlerde yüzme, boğulursun olumsuzluk eki olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, bu dersimizde olumsuzluk eki ma, me ile isim fiil eki olan ma, me'yi birbirinden ayırt etmeyi öğrendik. Yöntemimiz nedir? Bir ma daha getiriyoruz. Eğer alırsa isim fiildir o ma, almazsa bilin ki olumsuzluk ekidir. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.